Mavi Kapı YouTube kanalından herkese yeniden merhaba. Bugün biraz gezi programı gibi yapmak istedim ama gezi programı yapacak kadar da usta değilim. Sadece mekan enerjisi çok hoşuma gittiği için burada çekim yapmak istedim. Bugün Bodrum'un özel köşelerinden birinde Dibekli Han'dan size sesleniyorum. Yıllardır çok sevdiğim ve bana huzur veren bir yer burası. Taş duvarları, sanat galerileri, avludaki sessizlik ve kahve kokusuyla zamanın yavaş aktığı bir yer. Zaman neden burada yavaş akıyor? Çünkü mekanın mimarisi gerçekten bize bunu hatırlatıyor. Mekan mimarileri oldum olası dikkatimi çeker ve her seferinde de keşke mimarlık okusaydım derim. Çünkü burada mimarlık ve felsefe gerçekten birbiriyle iç içe. Mekan özellikle ruhumuz üzerinde çok fazla etkili. Nasıl etkili bu yavaşlık? Zamanın yavaşlaması. Modern dünyada çoğumuz bir şeyi unutuyoruz. Durmak da bir eylem. Ve sen buraya geldiğinde gerçekten durman gerektiğini hatırlıyorsun. Genellikle bu hız çağında bizi her şeyin hızlı akması yoruyor. İçinde yaşadığımız çağda tabii ki hız çağı. Telefon bildirimleri, akan trafik, sürekli yetişmemiz gereken işler. Bütün bunlara baktığımızda o gürültü içinde sanki görünmez bir el sürekli içimizde bizi itekliyor, bizi bir yerlere sürüklüyor ve bize şunu fısıldıyor: hızlı ol yoksa geride kalırsın. Maalesef bizler bu hızı, geride kalmayı, yani içinde bulunduğumuz zaman dilimini kaçırmaktan korkarken aslında kendimizden uzaklaşıyoruz ve kendimizden kaçıyoruz. Psikoloji bilimi diyor ki sürekli uyarılma halinde olan bir beyin derin düşünemez. Yani kişi tamamıyla dışa dönük olduğunda içini göremez. Felsefe de buna şunu ekliyor: derin düşünemeyen insan kendini tanıyamaz. Derin düşünebilmek için işte böylesi mekanlara ihtiyacımız var aslında. Peki insan yavaşlamanın felsefesini nasıl kavrayabilir? Hepimizin çoğu zaman felsefe deyince artık Stoacıları duyduğunu biliyoruz. 2000 yıl önce bile günün belli saatlerinde Stoacılar der ki geri çekilip sessizlikte kal, kal ve bunu öğütlerdi. Marcus Aurelius günlüğüne şöyle yazmıştı: İçinde huzur arayan kendini doğanın ritmine bırakmalıdır. Peki bu nasıl sağlanacak? Doğanın ritmine bugün kendimizi bırakabilmemiz mümkün mü? Bunu yapabilmek şu an için hepimize tabii ki lüks geliyor. Ama aslında yavaşlamak yaşam kalitemizi arttıran bir durum. Yani bizim için yaşamın kendisi kaliteli olacaksa yavaşlamamız gerekiyor. Bu bizim için bir zorunluluk. Çünkü hızlandıkça hayatın ayrıntılarını göremez hale geliyoruz. Ve sürekli olarak bir koşuşturmanın içerisinde nasıl devam ettiğini, zamanın nasıl gittiğini fark etmiyoruz. Örneğin bir fincan kahvenin kokusu, avludan geçen rüzgarın esintisi, taş duvarların yüzeyindeki dokular. Bunlar ayrı ayrı ayrıntılarıyla bakıldığında aslında bizim ne kadar zaman ayıramadığımızı fark ettiğimiz nesneler veya fark ettiğimiz unsurlar. Oysa anda kalmanın en önemli özelliği yaşamın kendisinde var olabilmek için ayrıntılarla o anda, an içerisinde ilgilenmek veya psikolojik anlamdaki ayrıntılar, takıntılar anlamında değil tabii demek istediğim. Fransız filozof Gaston Bachelard Mekanın Poetikası kitabında şöyle söylüyor. Mekan hatıralarımızı ve hayallerimizi şekillendirir. Yani bu ne demek? Bir mekana girdiğimizde orayı sadece taş duvarları ya da var olan yapı olarak görmüyoruz. Oranın kokusunu, ışığını, akustiği ruhumuzu etkiliyor ve ruhumuza işliyor. İşte bu yüzden bazı yerlerde huzur buluyoruz. Bazı yerlerde de daha çok sebepsiz nedenden dolayı huzursuz olup orayı bir an önce terk etmek istiyoruz. İşte Dibekli Han'da huzurun olduğu ve zamanın yavaşladığı, kalp atışlarımızın daha dengeli olduğu ve psikolojik olarak kendimizi daha mutlu hissettiğimiz bir mekan. Ve bu sadece aslında romantik bir his değil. Bilimsel olarak da böyle. Peki nasıl? Çünkü çevresel uyaranlar beynimizin stres merkezlerini sakinleştiriyor. Ve bu sakinleşen stres merkezleri bize bir süre sonra tabii ki daha büyük bir rahatlama ve hormonal olarak da mutluluk veriyor. Bugün maalesef şehirlerimizdeki beton yığınlarının arasında yaşadığımız için doğal ışıkla, özellikle doğal ışığın aydınlatmadığı ve rüzgarın uğramadığı, belki betonların içinde yeşilin olmadığı mekanlarda ruhumuz biraz daha köreliyor ve kendini sıkışmış hissediyor. Psikologlar bu konuya özellikle çevresel yoksunluk sendromu diyorlar. Yani mekanın ruhsuzluğu bizimle, yani bizim ruhumuzla bağdaşmaması bizi de köreltiyor. İşte bize verilen huzur aslında mekanın kendisinde. Bu yüzden kendimize nefes aldıracak alanlar yaratmamız şart.
Bazen bu bir lüks tatil köyü olabilir. Tırnak içinde, benim için öyle değil. Ama bazen evimizin balkonunda yetiştirdiğimiz iki saksı çiçek olabilir. Mesele şu ki mekanın bizimle konuşmasına izin vermek. Yani mekan bize kendi ruhunu yansıttığı zaman ve birlikte hareket ettiğimizde o ruha uygun gerek yavaşlamak, gerek bir şeyler üretmek belki. Bütün bunlar küçük adımlarla başlar ve bu şekilde hayatımızda daha mutlu anları yakalayabiliriz. Mesela yavaşlamaya nasıl başlarız? Diyelim ki günde 10 dakikayı sessiz bir mekanda geçirebiliriz. Telefonu sessize alabiliriz veya pencere kenarına oturup sadece dışarıyı izleyebiliriz. Ya da haftada bir ruhumuza iyi gelen bir mekana gidebiliriz. Bunlar çok yüksek paralarla yapılabilen şeyler değil. Unutmayın, her şey için mutlaka uygun bir koşul bulunabilir. Yavaşlamak tamamen aslında dünyadan kopmak değil, dünyayla yeniden bağ kurmaktır. Yavaşlamak bize daha iyi düşünmek ve daha iyi belki eser veriyorsak eser vermek ve üretimde bulunmayı sağlayabilir. Evet, İbekli Han'da bunu dolaşırken aklıma hep şu cümle geldi. İnsan ruhunu besleyen mekanlarda kendini yeniden buluyor. Ve bu yeniden buluş bize çok büyük yaratımlar getiriyor. Aslında hepimiz kendimize şu soruyu sorabiliriz. Benim ruhumu besleyen mekan neresi? Ve eğer cevabımız bizim için neresini bulmuşsa veya işte cevapla kendimizi orada buluyorum diyorsak oraya zaman ayırmamız lazım. Çünkü bazen hayatı değiştiren şey büyük kararlar değil. Büyük yerler, lüks yerler, büyüklükler değil. Küçük bir mekanda geçirilen 20 dakikalık bir sessizlik bile bizim için çok çok büyük farkındalık kazandırıyor. Benimle bu yolculukta olduğunuz için, Mavi Kapı YouTube kanalını izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.